Arkadaşlar bugün yılbaşı. Yılbaşı videosu. Bugün 31 Aralık 2025. Hepinizin yeni yılını kutluyoruz. Şimdi Ankara Otopazarı'nda esnafa şunu soracağım beyler. Esnaf abilere şunu soracağım. 2026 yılında ikinci el otomobil piyasası hakkında otopazarında şimdi esnaf abilerle sohbet edeceğiz. Araba alsat esnafıyla yıllardır, en az 20 yıldır, 25 yıldır, 30 yıldır bu işi yapan insanlarla sohbet edeceğiz. Bakalım 2026 yılında esnaf ne diyor, piyasa ne olur, ne yönlü gider? Herkes de buradan yılın son gününde, yeni yılın ilk gününde de izlenecek. Bakalım ne diyecekler arkadaşlar, hepsi birden. Ben sorularımı hazırladım. Kendilerine tek tek soracağım. Onlar da cevaplayacaklar arkadaşlar. Size de hem yılbaşı özel serisi olmuş olur, hem de böyle bakalım 2026 için esnaf ne bekliyor. Ha, videoya başlamadan önce bu videoya bir beğeni, bir yorum, bir de hype puanı atmanız önemli. Abone olmayı da unutmayın. Hadi başlayalım bakalım esnaf ne diyor. Arkadaşlar şimdi yılbaşı akşamı için Nuh abi, yılların esnafı kendisi. Abi kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
15 senedir bu işi yapıyorum.
15 senedir bu işi yapıyorsun abi. Şimdi şurada oturduk çay masasında arkadaşlar.
Evet.
Esnaf abimle sohbet ediyoruz. Beyler abi şimdi sana 3-4 soru soracağım, tamam mı?
Buyur kardeşim.
2026 yılında ikinci el piyasası ne olur abi sence?
Abi ikinci el piyasası ne olur? Hemen hemen %25, %30 daha artar. Niye artar?
Neden abi?
Yılbaşına itibaren zaten sıfır arabaların hepsine ortalama %25 zam var.
Evet abi.
Bu otomatik neye mal olacak? İkinci ellere patlayacak.
Tabii ikinci elde arkasından sürükleyecek abi doğal olarak.
Tabii illa ki ikinci elde
Gel abi sen de katıl istiyorsan, sen de esnafsın sohbete.
2010'un üzerindeki arabaların hepsi prim yapar.
Bir de abi şunu soracağım ya. Eski arabalar satılmıyor diyorlar, yeni arabalar satılıyor, doğru mu?
Ya şimdi yeniye yakın daha çok satılıyor. Niye satılıyor? Artık eskinin sanayiyle uğraşmak istemiyor.
Millet sanayiyle.
Bir de
Aynen.
emeklinin ve şu asgari ücretin durumu milleti biraz sıktı yani. Araba alamaz vaziyete getirdi. Eskide Broadway'de, Şahin'de bu pazarda eksiksiz oldu. En az 3 tane oldu. Şimdi satılmıyor.
Tabii. Bakın beyler, harbiden Broadway Şahin artık gelmez oldu. Özellikle son bir yıldır abi.
Aynen.
Son 6 aydır ben de dikkat ediyorum abi. Sürekli geliyorum buraya.
Yani Broadway çeyrek altın derlerdi. Bir yok şu anda.
Bir yok. Broadway yok. Ben bugün Broadway pazarı çekeyim dedim. Mesela Broadway yok piyasa pazarı.
5 tane 6 tane Broadway var.
Aynen abi, Broadway gelmiyor artık, satılmıyor.
Başka yok.
Sence hangi arabalar çok satılıyor abi?
Toyota, Honda, Megane 4,
Megane 4, Toyota, Honda, Ford Focus.
Ford Focus. Şu anda pazarın lider arabalar onlar.
Hyundai'nin Era falan abi.
Hyundai Era.
Fiyatlar ne kadar yükselir diye sorduk abi. Abi diğer bir husus. Alıcılar araba alırken neye dikkat etsinler?
Abi alıcılar aslında var ya, neye dikkat etsinler? Kim olursa olsun önce bir eksperi kesinlikle arabasını soksunlar.
Değil mi?
Arabasını bilsinler. Aldığı arabayı bilsin.
Evet.
Bir de şunu hiçbir zaman unutmasınlar. Şimdi biz pazardayız diyorlar ki burada galeriden araba alınmaz.
Onu ayrı geleceğim abi ben.
Öyle mi?
O son sorumuz. Araba alırken bunlar neye dikkat etsinler?
Araba alırken abi arabanın hasar kaydına ondan sonra bir kere önden kazası olan araba yaramaz abi. Kim ne derse desin. önden Kaza.
Evet abi.
Biz önden kabudu boyalı dahi arabası almıyoruz.
Doğru.
Oynanmış, cıvatası değişmiş, sanayiye gitmiş, gezmiş araba almayacak.
Bakın. Bak adama ne dedi arkadaşlar esnaf abi? Yılların şeyi var, tecrübesi var. Önünde oynama olan arabayı ben almıyorum dedi. Doğru mu abi?
Kesinlikle. Takasla dahi almıyorum.
Helal abi. Şimdi son olarak abi galeriden araba alınır mı?
Abi galeriden araba alınır. Niye alınır biliyor musun? Bizim İnsanlarımızın çözemediği nokta şu.
Neden abi?
Şimdi dışarıda arkadaş arabaya biniyor, biniyor, biniyor. Masrafa geliyor, satışa çıkarıyor.
Evet abi.
Vatandaştan araba alıyor, ondan sonra gidiyor 30-40 lira, 50 lira, 100 lira artık gidiyor sanayiye bayıldığını hoş oluyor. Ama galeriden araba aldığı zaman galeri arabasına bakar, temizler, düzeltir, ne eksiksizler tamamlar öyle satar.
Anladım.
Yani belki 5 lira 10 lira fazla para verir ama değer. En az cebinde 50 lira parası kalır.
Yani uzun lafın kısası galeriden araba alınır. Nuh abinin dediği benim anladığım şu arkadaşlar. Hangi arabayı alırsanız alın önünde işlem olmasın. Hangi arabayı alırsanız alın ekspere sokun kardeşim diyor. Doğru mu abi?
Kesinlikle.
Eyvallah abi. Ağzına sağlık. Teşekkür ederim abi. Görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar Ayhan abiyi görüyorsunuz. Benim arabalarını çektiğim Ay Motors'un sahibi kendisi Ay Grup Otomotiv. Sürekli çekerim ben arabalarını. Meşhur Ayhan abi de bu abi işte. Ben pazara geldim geleli Ayhan abiyi tanırım. Ayhan abi hoş geldin.
Merhabalar kardeşim, hoş geldiniz.
Şimdi abi bizim bir röportaj serisi var. Esnafla röportaj yapıyorum. Sana 3-4 tane soru soracağım abi.
Tabii ki buyurun.
2026 yılında ikinci el piyasası ne olur abi?
Valla şöyle diyeyim ben sana. Yani 12.ye girerken biraz böyle bir piyasa canlanır gibi oldu.
Evet abi.
Ama yani 2026'da da daha iyi olacağını umuyorum. Bu aralar yani biraz böyle ikinci el patlama olayı oldu.
Satılıyor mu abi arabalar şu aralar?
Satılıyor abicim. Yani ama bir de şöyle bir şey var.
Aralık ayı için satılıyor yani abi.
Yani esnaf olarak düzgün olursan, dürüst olursan, dediğimden hariç bir şey çıkarsa masrafım bana ait kardeşim dersen müşterilerine, müşteri bir kişi, 10 kişiyi, 10 kişi, 100 kişiyi getirir götürür hesabı.
Evet abi. Evet abi. Evet abi.
Mümkün mertebe düzgün olacaksın. Düzgün araba satılır.
Ya o eyvallah abi.
Temiz araba satılır.
Temiz araba satılıyor. Peki abi en çok hangi arabalar satılıyor?
Yani genelde
Ya şu abi hani marka model olarak satarken zorlanmadığın en iyi arabalar hangileri abi?
işte yani karşıdaki insanların kalbinden ne geçtiğini bilemezsin ki.
Bana mesela Lada yarar. Lada alırım. Örnek veriyorum. Doblo yarar. Enişte arabası.
<laughs>
Doblo alırsın. Veyahut da eşim için tutar otomatikler Gest alırım.
Evet abi.
i20 alırım. Böyle bir Fiesta'mız var.
Evet abi.
Fiesta almak isterim. Yani o anki bütçeye bağlı ve cebimdeki para.
Ama şöyle 3 tane marka model desen abi. Şu arabalar çok satılıyor. Hiç yani peynir ekmek diyeceksin.
Ya onu şu şekilde diyebilirim. Fiesta olabilir. Bir, ikincisi i20 olabilir.
Tamam abi.
İki, üçüncüsü Focus 3.5 olabilir.
Bakın arkadaşlar 3 tane esnaf abiyle sohbet ettik.
Ha,
Üçünün de tek dediği Focus 3.
yani bu arabalar genelde düzgün ve güzel araba.
Eyvallah abi.
Satarken de alırken de biz güzel alıyoruz, düzgün oluyor.
Zorlanmayacağın araba.
Mümkün mertebe. Artı satarken de sizin gibi değerli insanlara
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
hiç zorlanmadan verebiliyoruz.
Şimdi abi millet araba alırken neye dikkat etsin?
Yani olay şu. Her şeyden önce özellikle esnaftan alırken veya şahıstan alırken ben mesela şu an hastayım.
Evet abi.
Hastaneye gittiğim zaman ne olduğumu ben biliyor muyum?
Yok.
Bilmiyorum. Doktor biliyor mu? Bilmiyor. Nereni ağrıyor? Şurasını ağrıyor. Şuram ağrıyor. Kalbim ağrıyor.
Evet abi.
Sana ne diyor? Hemen yazıyor. Şunu kan tahlili yaptırmışsın. Sonuca göre sana veriyor. Şahıstan alırken ya ben atıyorum 3 yıldan beri kullanıyorum. Şunları şunları yaptırdım ama dostumdan aldım, arkadaşımdan aldım, göstermedim. Hayır, öyle bir şey yok. Arkadaşım götür göster. Şu ortamda tepemde gezdiririm, ben babama dahi güvenmem. Açık net.
Anladım abi.
Götürürüm gösteririm. Eksper. Götür abi. Söz uçar, yazı kalır. Asla.
Doğru dedin abi. Eyvallah Ayhan abi.
Net.
Şimdi son olarak şunu soracağım Ayhan abi. Bizim insanda şey var yani. Galericiler diye. Galeriden araba alınır mı?
Yok, hayır. Şimdi bak.
Bakın arkadaşlar galerici abiye soruyorum bu soruyu. Galeriden araba alınır mı abi?
Şimdi özellikle ben Ay Grup Otomotiv'in sahibiyim.
Evet abi.
Ayhan Onay, oğlum Aygün Onay.
Tamam abi.
Şimdi olay şu. Ortağım Beyzade Şahiner. Şimdi olay şu güzel kardeşim.
Evet abi.
Galericiler bak ler.
Evet abi.
Bu hoş geldin Ahmet'tir. Hoş geldiniz.
Evet abi.
Hoş geldiniz dediğin zaman her yeri kavruyor. Şimdi ben burada hoş geldiniz kardeşim dediğim zaman 30 kişiye hitap ederim. Ya da 50 kişiye hitap ederim. Şimdi galericiler dediğin zaman daha önceki baş tacı, sıkıntı yok. Değerli abilerim demeyeyim de değerli meslektaşlarım diyeyim. Yalan, dolan, sahtekarlık. Arkadaşım yalancının mumu yastığa kadar yanar. Sen benim canımı yakmışsın.
Evet abi.
Ben ne yapıyorum?
Galericiler aman diyorum.
Hepsini genelliyor abi.
Hepsi genel bak.
Evet abi.
Hoş geldiniz var. Hoş geldin var. Hoş geldiniz dediğin zaman herkese hitap ediyor. Şimdi galericiler dediğin zaman o tür arkadaşlarım, meslektaşlarım lütfen neyse onu söyleyin abi. Çünkü bir müşteri bizim için çok önemli.
Evet abi.
Daha önceki abilerimiz, üstadlarımız, değerli büyüklerimiz, arkadaşlarımız, canımız, dostumuz, onların yapmış olduğu yanlışları biz maalesef şu an yağmur yağıyor gibi şemsiye yok.
Evet.
Yaptığı hatayı biz çekiyoruz arkadaşlar.
Siz ödüyorsunuz abi.
Ama ben şunu diyorum, Ay Grubu Otomotiv olarak, Ayhan Onay olarak arkadaşım gelen gördüğünüz gibi şu an 8-9 arabamız var. Ön tarafında da yazar. Bir değişen 3 parça boya. Hatasız boyasız. Bir işlem 5 parça boya. 2 parça boya, hatasız boyası. Neyse onu yazar. Ve benim ilanlarımın altında da şunu yazarım ben. Dediğimden hariç bir şey çıkarsa tüm masrafların tarafıma aittir kardeşim. Net yazarım.
En iyisi abi. Peki abi son soru. 2026 yılında piyasa sence ne olur?
Yani şu şekil giderse çok güzel bir ortam olur.
Şu şekil devam ettiğini yani abi.
Yani açılır.
Ya senin açından değil ama alıcı açısından fiyatlar ne kadar yükselir abi? Veya düşer mi?
Yani şöyle alan kazanıyor. Alan kazanıyor şu esnada.
Peki sen abi örnek veriyorum Temmuz ayında 500 bine aldığın arabayı şimdi kaça alıyorsun?
O zaman mesela atıyorum Fiesta'yı diyelim ki mesela 815 lira diyoruz. 810 liraya, pardon 810 diyoruz da senin kanalınla, Uğur Bey'in kanalıyla. Bunu ben çünkü sizin kanalınızda ben çok araba sattım.
Eyvallah abi.
Sizin yeriniz benim için farklı.
Eyvallah abi.
Artı 800 lira veririm. Ha nedir? Kazancım 15 değil de 13 oldu gibi.
Yo şunu sordum abi. Sen bu arabayı Temmuz'da kaça alırdın 6 ay önce?
Örnek veriyorum. Ben onu en az bir 50-60 bin lira aşağısına alırdım.
50-60 bin lira yani bir %10-15 şey yaptı, açıldı.
Şu ara biraz açıldı. Hafiften açıldı yani.
Eyvallah Ayhan abi. Teşekkür ederim.
Açıldı.
Sağ olasın abi.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Kendine iyi bak.
İyi yayınlar.
Sağ ol abi.
Kendinize iyi bakın. 2026'da herkese sağlık, sıhhat, huzur, başarı, sevgi, saygı, hürmetler.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Şimdi Musa abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Abi şimdi sana ben 3-4 tane 2026'daki ikinci el otomobil piyasasıyla alakalı soru soracağım. Sen de cevaplayacaksın, tamam mı? Öncelikle bu mesleği ne zamandır yapıyorsun abi?
Kardeş biz koltuk kanepe tamir işi yapıyoruz. Ayrıca de bu işi yapıyoruz. 2010'dan beri yapıyoruz.
Yani 15-16 yıl olacak.
15-16 seneden beri bu işi yapıyoruz.
Araba al satışı yapıyorsun abi.
Aynen kardeşim.
Hemen ben seni fazla yormadan soruya geçeyim abi. 2026 yılında ikinci el otomobil piyasası sence ne olur?
Güzel olur kardeşim.
Yani artar mı, ne derecede artar abi?
Artar da öyle çok aşırı bir artma olmaz.
Yani 1 milyonluk araba ne olur diye düşünüyorsun abi.
Ya 1 milyonluk arabada ne yapar? 150 milyar oynar.
1 milyon 150.
200 milyar, 200 milyar oynar. O şekilde oynar kardeşim.
O şekilde oynar diyorsun abi. Peki abi siz bu pazarda gördüğüm en çok arabayı getiren esnaflardan birisiniz. En çok yani tane olarak.
Aynen kardeşim.
Hangi arabaları çok satılıyor?
Kardeşim i20, Focus, i30, bu Doblo tarzı hususi olanlar.
Tamam abi.
Ondan sonra Hyundai Eralar satılır güzel.
Tamam.
Ondan sonra sana başkanım Fiesta'lar. Bir de bu 301'ler biraz. Da biraz ağır gidiyor ama tabii satışı var yani.
Peugeot 301'ler iyi gider. Satışı var abi. Şimdi abi. Alıcılar, araba alacaklar. Araba alırken nelere dikkat etsin abi?
Kardeşim kaporta ve motora dikkat edecek.
Kaporta ve motora dikkat edecek abi.
Aynen. Bu ufak tefek şeylere takılan araba alamaz. Ben onu söyleyeyim.
Tamam abi.
Ondan dolayı.
Ondan sonra kaporta ve motora.
Yani ufak mesela ufak bir yağ kaçağı, bir ön takım veya bir amortisör veya bir basparta bunlara takılmayacak kimse.
He. Peki abi, her alıcı arabayı ekspere götürsün mü?
Götürsün kardeşim.
Alırken bunlara dikkat etsin.
Götürsün.
Götürsün. Son sorum Musa abi.
Yani dur ben sana şu söyleyeyim. Şimdi götürdüğü zaman da ufak tefek şeylere takılmasın. Eski araba sonuçta.
Parasına göre diyorsun abi sen.
Tabii canım eski araba ufak tefek şeyler takılmayacak.
Ama şimdi şöyle Musa abi. Hani bir 300'lük araba alırken takılmaz da 1,5'luk alırken.
Kardeşim şimdi 300'lük arabayı ekspere bile götürmeye gerek yok. Çünkü ona değişen boya, motora hiçbir şey diyemezsin ki.
Tamam abi. Peki son sorum Musa abi. Galeriden araba alınır mı?
Galeriden araba alınır. Yalnız yine diyorum ekspere soksun herkes alan.
Kimden alırsan al, ekspere sok diyorsun abi değil mi?
Kimden alsan ekspere soksun kardeşim.
Eyvallah abi.
Elinde bir belgesi olsun.
Eyvallah abi. Söz uçar yazı kalır diyorsun abi.
Tamam kardeşim benim. Sağ olasın kardeşim.
Teşekkür ederim Musa abi.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Sağ olasın. Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanet. Sağ olasın abi. Şimdi arkadaşlar pazarda iki tane esnaf abime soruyorum yine. Röportaja devam ediyoruz. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Kolay gelsin sana da.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Şimdi abi meslekte burada bu işte kaç yıldır bu mesleğin içindesiniz?
25 yıldır bir fiil bu işi yapıyoruz.
25 yıl.
Sanayiciyim.
Sanayicisin abi bir yandan da.
Sanayiciyim. İkinci işim bu iş.
Oo sen iyi oldun abi.
İkinci işim bu iş.
Sanayide ne iş yapıyorsun abi?
Sanayide kaporta boya işi yapıp İlker Oto.
Kaporta boyacısını.
Renkte uzman Haydar Usta.
İlker Oto. İlker Oto Haydar Usta.
Renkte uzman Haydar Usta. Herkes bilir bunu.
Sen kaç yıldır yapıyorsun abi?
Ben de 5 yıldır, yaklaşık 5 yıldır yapıyorum.
5 yıldır yapıyorsun sen de abi şimdi. Amacımız şu abi burada. 2026'da ikinci el otomobil piyasası, bir de araba alırken alıcıları bilgilendirme amaçlı bir röportaj abi bu, tamam mı? Onun hakkında size soru soracağım abi şimdi. Öncelikle soru 1 abi.
Sor.
2026'da piyasa sizce ne olur?
Tavan.
Neden abi?
Neden abi? Her şey yükseliyor. Araç da yükseliyor.
Yani örnek veriyorum abi, sen şu Focus'u satıyorsun değil mi?
Ya güzel kardeşim ben şöyle söyleyeyim. Bu sene çalıştığı maaşı adam seneye çalışıyor mu çalışmıyor.
Çalışmıyor.
Bu arabada bu seneki fiyata seneye alması mümkün değil.
Bir de ayrıyeten fiyatlara zam gelecek kesinlikle.
Geliyor.
Yılbaşı nedeniyle zamlar artacak, her şey artacak. Asgari ücret artacak.
Şu anda yılbaşından önce aracı alan karlı.
Arttığı için de hepsini tetikleyecek.
Yılbaşına ama bu videomuz zaten 31 Aralık'ta yayınlanacağı için abi şeye kalmaz.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aracı alan her zaman avantajlı.
Eyvallah abi. Şimdi ikinci soruma geçiyorum abi. En çok hangi arabalar satılıyor?
Mesela şu arabayı ben satmakta zorlanmıyorum dediğiniz marka modeller abi.
Bence hiç satılmayan bir araba yok.
Ama favori abi.
Ama favori olanlar var.
Ya, kalbur üstü diyelim.
Favori. Focus birler favori. Çok satar.
Focus.
Peugeot'lar çok satar. Focus'lar satar. Peugeot'lar satar. Renault'un arabaları satar. Hepsi bunlar. Fiat'ın arabaları satar. Eskisi yenisi.
Anladım abi. Anladım. Diğer bir soruma geçeyim abi. 2026'da sence piyasa ne kadar yükselir sizce?
Ve
Net bir şey söylemiyorum ama canlanacağını inan.
Yani 1 milyonluk araba ne kadar olur tahminen abi?
En az 1300.
En az 1300.
tam benim söylediğimi söyledi. Ben de aynı %30 gibi artar.
Tam senin söylediğini söyledi abi. %30 gibi artar diyorsun abi.
O da 2 ay. Bu söylediğimiz 2 aylık bir süre.
Peki. Son iki soru abi. Alıcılar araba alırken nelere dikkat etmeli?
Öncelikle güvenilir esnaf olmaz.
Esnaf olması.
Güvenilir esnaf olmak kardeşim. İkinci el güvenilir şey birinci sahibinden var ya hiç güvenilir bir şey yok.
İkinci el.
10 tane arabaya gidiyorum bir tane alamıyorum.
Esnaf olarak biz 10 kişiye gidersin bir tane alamazsın.
Esnafa kime ne diyorsa gidiyorum aynı şeyi alıp geliyorum.
Vatandaştan almaya çalışıyorsun ya. Gittiğin zaman yazdıklarının hiçbiri doğru değil.
Evet abi.
Çok böyle gidiyorsun oraya, gittin hiç
He.
Adam hiç boya yok diyor, gidiyorum 3 tane boya çıkıyor, 2 tane değişen çıkıyor.
alakasız.
Ben bilmiyordum.
Ben bilmiyordum diyor.
Neyi bilmiyor?
Ama esnaf öyle değil. Esnaf vatandaşa şöyle dersin, o da götürsün eksperine soksun ve ondan sonra arabasını alsın.
Anladım abi. Son soru abi. Galeriden araba alınır mı?
Alınır.
Önce galeriden alır. Galerici bilerek alıyor arabayı.
Doğru dedin abi.
Alırken bilerek alıyor, satarken de bilerek satıyor.
Mantıklı bir şey söyledin abi.
Galerici kötü arabayı almaz.
Galericilerin %80'indeki araba Tesla kardeşim. Zaten neyi varsa yazıyor yani.
Ya, yani bilinmedik bir şey çıkmaz diyorsun abi.
Çıkmaz kardeş.
Doğru mu?
Güvensinler, sadece ekspertiz yaptırabilirler. İnsanoğlu, her şey, tip insan var.
Benden aracı alsın.
Evet abi.
Söylediğinin dışında civatası farklı çıksın. Benim söylediğim dışında noter satış ona bedava.
Tamamdır abi.
Gelsin benden aracı alsın. Söylediğimin dışında civata çıkarttırsın bir yere götürsün. Noter satışı bedava ara komple.
Eyvallah abi.
Bizde de şöyle oluyor. Arabalarımız tüm eksperli. Biz eksperde her şeyini burada söylüyoruz. Ondan sonra istediği eksper açık kardeşim. Götürebilirsin. Farklı bir şey çıkarsa biz öderiz.
Eyvallah abi.
Böylece garanti veriyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı yayınlar.
Ağzına sağlık. Abi teşekkür ederim.
Görüşürüz kardeşim.
Sağ olasın. Hadi kolay gelsin. Şimdi abi hoş geldiniz. Öncelikle yayına hoş geldiniz.
Kardeşim.
Yılbaşı gecesi 2026 yılının ilk videosu olacak abi bu. 31 Aralık akşamı yayınlanacak.
Maşallah.
Abi bu mesleğin içinde ne zamandır varsın? Araba al sat, galeri, ticaret.
2013 yılından bu yana varız.
13, 12, 13 yıldır.
Aynen.
Abi sen ne kadardır varsın?
2000'den beri varım.
2000'den beri, yani 25 yıllık esnafım diyorsun abi sen.
Yani.
Daha doğrusu bir de kaportacısın değil mi abi sen?
Evet.
Kaporta boya.
93.
93 yılında kaportacılığa başladın abi.
Sen ne yaptın? İlkokuldan sonra direkt başladın o zaman.
Evet.
<laughs> Şimdi abi 4-5 tane soru soracağım. İkinci el otomobil piyasasıyla alakalı, ondan sonra bitecek. 2026 yılında sizce piyasa ne olur abi?
Piyasa zaten şu zamanda belli ediyor kendini, hareketli.
Hareketli.
Hareket devam eder ama yalnız altın biraz yerinde durması lazım.
Altın çıkarsa altına bağlı diyorsun abi.
Tabii altına ama altına çıktığı zaman millet biliyorsun tamamen altında duruyor. Para kullanmayı bilmiyor.
Peki abi sen yapıyorsun. Araba altın çıkarken arabaları arkasına sürüklüyor mu?
Sürükler kardeşim, illa altın artınca arabalar da artacak.
Duydunuz beyler. Ben her zaman diyordum zaten. Otomobil piyasasıyla altın zaten eşdeğer gidiyor. İkinci soru abi.
Kimse yerinde durmaz.
Sence ne olur abi ikinci 2026'da?
Bence ne olur? 2026 zaten otomatikman sıfır arabalara %10, %15 zam geldiği zaman ikinci elde artacak.
Anladım abi.
Yani son bir hafta 10 gün diyelim. Yılbaşından önce alan kazanır.
Anladım.
Alan alır, almayan arada kalır. Net.
Eyvallah abi.
Class 71 otomotiv.
Peki abi şunu soracağım. En hızlı hangi arabaları satıyorsunuz?
Kardeşim Focus, Egea, i20, i30, ondan sonra Megane 4'ler,
En hızlı bunlar.
Peugeot'lar, 301'ler,
301'ler biraz gider. Yani bunlar gider.
Focus
SUV tarzında da en çok Hyundai Tucson gidiyor.
Anladım abi. Peki abi 2026'da sence piyasa yüzde kaç yükselir sizce?
%20.
Yani 1 milyonluk araba 1 milyon 200 mü olur diyor.
10 ile 20 arası yükselir.
Bence %10 yükselir.
Ne zamana kadar %10 yükselir diyorsun abi sen? Yani 2026'nın hangi dönemine?
İlk 6 ay yükselir.
İlk 6 ayı
Aynen altı.
Evet.
yükselir. İlk 6.
Yani yaza yükseliyor yani Kurban Bayramı'na kadar.
Anladım. Şimdi abi biraz da alıcılara yönelik soracağım. Adamlar, alıcılar daha doğrusu. Anlamayan adam. Araba alırken nelere dikkat etsin? Kaportacı olarak önce sana sormak istiyorum Vural abi.
Neye dikkat edecek? Şasilerine, airbaglerine, tavanına.
Ustasına gösterecek.
Yani götürecek yani.
Bilmez çünkü adam bilmez.
Yani aracını gösterecek.
Gösterecek arabayı.
Tabii güvenilir yerden almak var. Aldığı yere bağlı.
Yeri yurdu belli olsun. Yani bugün burada, yarın nerede olmayacak.
Yani merdiven altı yapanlardan almayacak.
Her zaman burada olacak. Yeri belli olacak. Yani gittiği zaman dükkanına selamını verip gelecek yani.
Alacağı adamın. Anladım abi. Peki abi son soruma geçiyorum. Galeriden araba alınır mı?
Alınır kardeşim.
Al satçıdan.
Şimdi galerici garantili veriyor.
Alınır kardeşim.
Evet abi.
Adam eksper raporunu veriyor. İstediğin yere göster diyor. Ustana götür, ekspere götür. Sattığı malın arkasında. Yani normal bir vatandaştan biz arabayı alıyoruz.
Anladım.
Mesela gidiyoruz. Diyoruz ki işte telefonda görüşüyoruz. Diyor ki işte şunu var, bunu var.
İki parça boya var diyor. Oraya varıyoruz. Dört oluyor. Bir değişen çıkıyor. Abi niye böyle dedin? E ben alırken böyleydi. Ustaya gösterdim. Böyle çıktı. Kenara çekiliyor. Şimdi buradan çıktın İzmir'e gittin. Alsan bir türlü, almazsan bir türlü, geri gelsen bir türlü.
Yol masrafı sana şey yaptı abi, yazdı.
Aynen yol masrafı. Ortada kalıyorsun.
Yani biz getiriyoruz. Arabalar dükkanımıza koyuyoruz ama biz sattığımız malın arkasında duruyoruz.
Anladım.
Yani
Eksper raporumuz var. Arabalarımızın temizliği var. <clears throat> Kuaförünü yapıyoruz. Pasasını, cilasını. Yani tertemiz binilecek hale getiriyoruz. Vatandaşa sunuyoruz yani.
Bakın arkadaşlar şimdi burada bir şey söylemek istiyorum ben. Son olarak kapanışta. Ben Tempra'yı da Vural abiden aldım. Benim şu an hani videolarda en çok izlenen araba var ya. Vural abiden aldığım Tempra arkadaşlar. Yani ben de geldim kendim hani Uğur Gökçe olarak esnaftan aldım arabamı. Ha motor yedi mi? Yedi. Ama Bu 30 yaşında araba. Kimse bunun içini bilemez. Doğru mu abi?
Doğru. Kapalı kutu bilemiyoruz ki biz yani sana verdiğimiz arabada herhangi bir problem var mıydı?
Ustalar da bilemez ki onu. Ustalar da bilemez.
Bak senden alırken abi benim ne motorda vurma vardı, ne ötme vardı, ne yağ yakma vardı. Hiçbir problem yoktu.
Yani evet.
Benim problemim ne zaman başladı biliyor musun abi? Ne zaman ki o yağı boşalttırdım. Arabanın devir daim triger şu bu değiştirdim. Ondan sonra çıt çıt bir ses gelmeye başladı.
Biz o arabayı mesela Denizli'den getirdim ben o arabayı.
Ha, binerken bak senden alıp 15 gün ben bu arabaya bindim.
Denizli'den aldım.
O dönem içerisinde hiçbir şey yoktu. O yüzden ben sana burada kendim de baktım. Ben bu konuda abi ben bir yorum yapmadım hiç bu röportajda ama şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar araba kapalı kutu. Adam sattı diye adam suçlu olmuyor. Al göster kardeşim. Doğru mu abi?
Ya ustasına gösteriyor mesela.
Ya usta da bilemez. Şimdi ustaya gösteriyorsun, usta da bilemiyor. Nasıl bilemiyor? Şu an için bir şey yok. İlerleyen zaman. Yani köşeye dönüyorsun, araba arıza yapıyor. Bilemezsin ki yani.
Aynen öyle. Allah yapısı değil ya
Şimdi ustaya bakıyorsun,
Yani
diyorlar abi.
usta güzel diyor. Mesela arka sokağa gidiyor ve 3-5 kilometre gidiyor, bir tarafa kırıyor yani. Bilemiyor.
Peki abi şöyle söyleyeceğim sana size. Hiç böyle alıp da elinizde masraf açan araba oldu mu diyeyim.
çok.
Çok.
Arabayı aldım.
Onda Vitek aldım. Bir hafta sonra motor yaptırdım. Ustaya da gösterdim, iki tane ustaya.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Dedi abi üst kapaktan yaparız. Kaç lira? Abi 20-30 arası çıkar dedi. Tamam kardeş dedik. Biz 25'e bağlarız dedik. Bir girdi. Pistonlar gömlek ederken 70 bin liraya mal ettik.
Arabayı Konya'dan aldım.
Gördünüz mü arkadaş?
Buraya gelemedim.
Evet abi.
Kaldı. Trigeri sıyırdı. Üst kapak gitti. Ondan sonra üst kapak gidince altı çıktı. Komple motor yaptırdım.
Ve bunlar sana yazdı değil mi abi?
Yani tabii yani her arabadan kar ediyorsun diye bir şey.
Tabii bana yansıttı.
10 arabadan misal 5 kar edersin. İkisi normal masrafını kurtarır. Üçünden zarar edersin. Ha bu ticaret yani, yapacak bir şey yok.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz kardeşim benim.
İsmail abi teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Biz teşekkür ederiz kardeşim benim.
Vural abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
İşin nasıl gelsin kardeşim benim.
Hadi kendinize iyi bakın abi.
Sağ ol kardeşim.
Sağ olasın.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Şimdi size 3-4 tane soru soracağım. 2026'da ikinci el otomobil piyasası ne olur diye siz de kendi fikrinizi söyleyeceksiniz, tamam mı?
Vallahi abi şöyle söyleyeyim.
Çıkar veya şöyle bir dakika ben söyleyeyim. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Vallahi abi 12 seneden beri bu işi yapıyoruz.
12 senedir.
Ya evveliyatı da var.
Sen kardeşim? 12 yıldır berabersiniz. Şimdi ilk sorumdan başlayayım. 2026 yılında sizce piyasa ne olur?
Abi bence hani ÖTV çıkmazsa ikinci el araçları yükselmeye başlar.
Aralıkta peki yükseliyor muydu?
Vallahi abi şu aralar yükselmeye başladı. Aralık ayında da yükselir.
Aralık ayında da. Ocak'ta yani 2026'dan sonra da yükselir diyorsun.
Evet abi. Ay ÖTV çıkarsa da hani düşebilir, çıkabilir. O şekilde.
ÖTV'ye bağlıyorsun.
Aynen.
Peki hangi arabaları çabuk satıyorsunuz?
Abi Focus 1. Ondan sonra Şahin Doğan güzel gidiyor. En çok da Doğanlar güzel gidiyor. Focus 2 gidiyor.
Focus serisi güzel gidiyor.
Aynen. Şöyle söyleyeyim. C4'ler güzel gidiyor.
Anladım.
Benzinlisi.
Peki 2026'da sizce piyasa 1 milyonluk araba örnek veriyorum ne kadar olur?
Abi şöyle söyleyeyim, 1 milyonluk araç nereden baksan hani 1200-1500'e çıkar. Hani ama temizliğine göre değişir tabii.
1200-1500 arasını. Yani minimum mesela örnek veriyorum, sen de bir tane 1 milyonluk veya şu Focus, sen diyorsun ki buna 400 bin lira diyorsun.
Evet abi.
2026'da bu araba ne kadar olur?
Abi şöyle söyleyeyim, 450 de olabilir. Hani dediğim gibi ÖTV'ye bağlı.
ÖTV'nin çıkmadığını farz edersek
400'den aşağıda düşer. ÖTV çıkmazsa abi şöyle söyleyeyim, 450 falan.
450'ye falan çıkar diyorum. Peki alıcılar araba alırken neye dikkat etsin kardeşim?
Abi şöyle söyleyeyim, arabayı alırken abi şaselerine, motorlarına, altına, arka podyesine, direklerine, oralara dikkat etsinler. Zaten kasası düzgün duruyorsa sıkıntı olmaz.
Anladım. Peki son bir şey söyleyeceğim. Galeriden, esnaftan araba alınır mı?
Abi Allah'tan korkan esnaftan alınır.
Aynen öyle abi.
Doğru konuşan esnaftan alınır.
Doğru konuşacak. O işte onu nasıl anlayacak ki?
Aynen ben sana hani şöyle söyleyeyim.
Herkes doğruyum diyor.
Araç satarken ben sana derim hani abi istediğin dilediğin ustaya götür göster dersem sıkıntı olmaz. Ha derim ki benim ustam vardır.
Zaten
Ona götürelim abi. Veyahut da senin ustan yalan konuşuyor falan diyenlerden şüphe duy derim yani abi.
Anladım.
zaten bizim önceliğimiz müşteri geliyor, bakıyor diyor. Tamam diyor, biz hemen vermiyoruz abi. Ustam varsa diyoruz. Götür et bakıt diyoruz.
Ne olursa olsun göstersin değil mi?
Gönlün aynen öyle abi. Gönlün varsa al diyor. Zorla da hani satışımız yok abi öyle araba şey.
Eyvallah arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Rica ederiz abi, ne demek.
Ağzınıza sağlık.
Sağ ol abi, sana da.
Teşekkür ederim. Yılbaşı akşamı bu video yayınlanacak. Esnafla röportaj, tamam mıdır? Hadi iyi çalışmalar. Kolay gelsin.